Aa, bot YouTuber gelmiş. Dayı senin videolarını izliyorum. Aynı botsun. Bak burada da öyle bot gibi oynarsın ha, biliyor musun? Seni dünyadan aldık ama.
<laughs> Lan
Burada da kesin öyle oynarsın sen.
bot bot dediğiniz adam size iki ve bir atar ha.
Ya
He he atarsın.
anca anca laf
Sprey atsak mı lan bu takımdan? Atalım bunu takımdan.
anca laf
Değil mi kankam?
<laughs> Senin senin
Bot oynuyor.
anca
beni takımdan atmaya bir yerlerin yemez oğlum. Adam olacaksın öyle.
anca
He, bak bak.
Lan <laughs> şu an cidden çok sinirlendim ya. Şu an cidden çok sinirlendim. Nerede bu? Ekleyek şunu. Gel buraya, gel gel gel. Arkadaş ekle. İstek gönderildi. Oğlum.
Ne oldu birader? Ne oldu birader?
<laughs> Bak adamsanız E S'ye gelin iki ve iki.
hayır da
Tamam kur atalım. Bak
Tamam.
ya,
kafanı koparırım ama bilgin olsun ha.
ya adam
<laughs>
Bu P C, P C'den oynamaya benzemez bu işler biliyorsun.
ya anca daha icraat yok ki.
Tam e,
Tamam hadi kurun bakalım. Bizde o da yok, bilginiz olsun. Kurarsınız atarız.
Biliyoruz o, o
tamam ben sizin gibi fakir değilim oğlum. Ben de oda kartı çok kuruyorum, gelin bak.
Ha bak fakiriz, bak bak ifadelere bak bak. Bak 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 bak. Bak bak.
Evet tamam gel belki de böyle konuşur o zaman.
Tamam hadi kurun bakalım.
Aa kafa attı.
Göstermiyor yani.
Ay kafa yerim seni. <laughs>
Ne oldu?
Adam yumruk aldı. <laughs> Ağlayın hadi bakayım. Yat aşağı bir. Gençler cidden çok sinirlendim. İkisine de ekledim. Ee, bunlarla V S atacağız. Umarım güzel olur. Ee, bu arkadaşlarımız bir yerlere kalkmış. Biz de bu kalkan bir yerlerini indireceğiz inşallah. Ee, siz de dünyada oynarken böyle insanlarla karşılaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü hepsi aynı herhalde lan dünyadaki. Ben de böyle yapıyorum diyen varsa yorumlarda yazsın, onu bir linçleyek. Bu arada videomuz başlasın, haydi bakalım.
Bize var ya boş yaptılar ha.
Ya hadi koyu geç şunlara ya. Bunlar kim ya?
Hayır gidelim. Yani yok.
Aa kafa attı. Lan gülüyor gülüyor. Helal sana ya, işte bu ya. Kuhu.
Helal helal helal.
Adamsın ya.
Bak yere.
Bir daha yarım gitti diye sızlanıyor, ite bak.
Bu falan bir böyle. Aslında
Aa, buz almadım ya.
gel gel gel.
Abi ne kanser bir maç ya.
Bak tutuyor bile. Keşke ifade etseydim ya.
Ya abi delireceğim bak, kafa gitmiyor bak. Delireceğim ya. Vallahi olmadı ki video ya.
Göstermiyorlar ki abi.
Ay kafa yerim seni. Yat aşağı sen bir aslanı. <laughs>
Ne oldu?
Adam yumrukla aldı.
Helal.
<laughs> Ağlayın hadi bakayım. Yat aşağı bir.
Helal.
Hadi. İşte bu be. Ay bunlar çok tarıyor.
Bir bir geliyorlar sana.
Hayır abi delireceğim ya. Adılar ya. Helal. Solunda. Bas. Skyler at bas.
Hayır.
Adamsın sen ya. İşte bu. Geçen çocuğun biri gelmiş diyor ki abi diyor sen diyor P C'sin ama kafa atamıyorsun diyor. Niye diyor. Ben dedim ki biz rap kullanmıyoruz kardeşim, biz doğal oynuyoruz dedim. Ve kafa da atabiliyoruz dedim. Çocuk bir şey diyemedi.
Tabii oğlum öyle. Biliyorum hep bir kafa atanda illa ki bir şey vardır ya. Ben çok nadir böyle iyi kafa atıp böyle kırmızı. Hani abi bizim B N L bize de bile para atıyor. Biz, biz uçak.
He oğlum. Allah'ım. Bak ping oldu. beş mermi.
Ya nasıl gitmezsin sen orada, kafa gitseydin var ya çok iyiydi, bitti ya maç. Kasıyor bilgisayar, kastı.
Helal.
İşte bu ya. İşte bu ya. Ne oldu lan gevşekler? <laughs>
Ha ha.
Vallahi daha güzel oynuyormuşsunuz. Elinize
Eyvallah. Eyvallah eyvallah.
Yani bir daha böyle görmediğin kişilerle böyle şey yapma yani, biliyor musun? Konuşma yani. Ayıp olur.
Doğru söylüyorsun kral.
Eyvallah.
E, e, elinize sağlık.
Elinize sağlık, güzel V S'ydi.
Güzel oynadınız siz de. E, Eyvallah sizin gibi.
Eyvallah, sağ olasın.
<laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Sprey.
Eyvallah kral.
Elinize sağlık.
Haydi bakalım.